Anlaşacaksan babayla Geleceğim para dolu çantayla Bu ara telefonlar meşgul şirketlerde derdi bir çok bankayla Instagram'dan seçtiğim sürtükleri gezdir Bodrum Antalya Sabah silah patlattık akşama patlattık şampanya Tetik düşürdüm ardı ardına Memurlar vardı farkıma Babamın gözüne değil 15'imde girdim ben gözaltına İki tane yatırımım mevcut biri erkete biri altına Bodrum blok yani blok boys Evet maalesef içindeyim 15 yaştan beri bu işlerin kardeş Bıraktım babalara ince ayrıntılı adres Motor kap, plaka kap, kazırladık ya diğer kardeş 4-5 kardeşle geldik mekana 4 taraftan ateş Eskide kaldı çünkü babalar para yapmalıydı Hızlı paraya koşturup kırmızı maviden kaçmalıydı Bana sorarsan hepsi saçmalıktı Pisliği iten ayak çarptırıydı Ondan bana patlatmalıydı Hedef gözetmeden Ağutla koyarım senin iki kere düşün benim adımdan söz etmeden Koştururken patlattığım için çıktı Mermiler hep yörüngeden İşi devirdik görünmeden O yüzden anlamam normal En güvendiklerine en güvenli yerde etrafını örülmeden Spotify'dan gelen nakitleri hiç düşünmeden yatırdım hemen e, İzmir'e girişte alındık Babalar alışkın mezarete Mevzu da baba yattı erkete Maskeyi taktı geçti harekete Biz varsak vardır arbede Bodrum blok çete Evet maalesef içindeyim 15 yaştan beri bu işlerin kardeş Bıraktım babalara ince ayrıntılı adres Motor kap, plaka kap, kazırladık yadigar ardeş 4-5 kardeşle geldik mekana dört taraftan ateş